Herkese merhabalar sevgili izleyenler. İçindeki Sen'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Ee, aslında çok tatlı, böyle çok e, sevimli bir e, konuğum var ama ondan önce şunu söylemek istiyorum. üç yıldır bu programı yapıyorum. Aslında Instagram'da da paylaştım. Hemen şuraya böyle Instagram'ı bırakalım. Ee, Instagram'da da paylaştım. E, kişileri zaten bu programı yapmamın amacı kişileri tamamıyla ötekileştirmemek, ötekileşen kişilerin sesi olmak ve insanlara evet bu kişiler de bizimle birlikte yaşıyorlar, bu kişiler de bu dünya üzerinde varlar ve bu kişilere saygı duymalıyız mantığıyla ilerleyen birisi oldum her zaman. Ama tabii ki evlerinde sıcak yerlerinde oturup ee, şu telefonu eline alıp yazı yazmak o kadar kolay ve beyin çalıştırmayı istemeyen bir nokta olduğu için herkes tabii yazıyor. Şimdi bizim bu haftaki konu başlığımız bir cüceye sorduk, yani cüce bir kadına sorduktu. Birincisi, eğer cüce kelimesi bir hakaret içeriyorsa lütfen çocuklarınıza ya da çocuklarımıza Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler masalını anlatmamamız lazım, değil mi? Bu bir. İkincisi, cüce kelimesinin alt başlıklarını ya da açılımını bizler eğer kötü diyorsak bizler kötü yapıyoruzdur. Bu ikincisi. Üçüncüsü, hiçbir başlığımı yazarken konuğumdan habersiz prim yapmak, prim kasmak, daha fazla izlenmeyi arttırmak için yapmıyorum. Konuklarımın her şeyden haberi olduğu gibi bunlardan da haberi oluyor. Umarım beni sadece kulağınızla dinliyorsunuzdur. Özellikle o e, saçma sapan eleştiri yapan kişilere söylüyorum. Lütfen beni kulağınızla dinleyin. En azından böyle daha rahat ilerleriz. Çünkü buradaki konuşulanlar gerçekten saygılı olmamız gereken noktalardan bir tanesi. Diyelim ve e, gayet böyle tatlış bir şekilde sanki bunlar olmamış gibi devam edelim. E, ve konuğuma merhaba diyebilirim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasılsınız?
<laughs> İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bence TikTok ve YouTube ve Instagram'dan görüldüğünden çok daha güzel bir hanımefendiyle karşı karşıya oturuyorum.
Teşekkür ederim. <laughs> Ay utandım.
<laughs> Uzun yollardan, Polatlı'dan geldiniz buraya.
Evet. Sonunda.
Evet. Biz aslında daha önceden de konuşmuştuk ama Covid vesaire derken hakikaten sıkıntı oldu.
Aynen. Kısmet olmadı. Çünkü benim takipçilerim de diyor ki e, ne zaman gideceksin, ne olacak falan derken bugüne kısmetmiş.
Ayağınıza sağlık. Evet, evet, geç olsun güç olmasın.
Aynen.
Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz. Ee, ben tabii nereden tanışıyorum? Başka bir kanal aracılığıyla tanıştım kendisiyle ve sonra hemen yazdım. Ee, kendisi de beni kırmadı. Ee, Berat Hanım, sizi tanımak istiyorum. Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Sloganımla başlayayım mı?
Tabii.
Selam canlar, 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 ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, nasılsınız benim güzel alem, benim bir tanecik alem, beni soracak olursanız çok heyecanlıyım. Bu ikinci <laughs> röportajım ve Isparta'ya geldim.
Beni böyle tanıyorlar. Selam canlar canlar demezsem olmuyor.
Aynen öyle. <laughs> Tabii buradan sizin de takipçilere selam gönderelim.
Selam olsun benim takipçilerim de sizin takipçinin
Eminim bizimkiler de size hemen böyle bir tıklayıp böyle klik yapıp bakacaktır. Çünkü e, sizin kanalınızın ismi Berat'ın Dünyası'ydı değil mi?
dünyası. Evet.
Berat'ın Dünyası'na bir göz gezdireceğinizi düşünüyorum. Peki Berat Hanım kimdir? Kaç yaşındadır ve e, nasıl bir serüveni vardır?
İsmim Berat Çetinkaya. İsmimin anlamı, ismimin anlamından başlayayım mı?
Nasıl isterseniz.
Çünkü çok ilginç doğmuşum.
Hı hı.
Berat gecesinde doğmuşum. Erkek ismi. Nüfus cüzdanım mavi yer, pembe yerine mavi çıkmış.
Aa.
Ondan sonra bin dokuz yüz doksan bir Mart doğumluyum.
Hı hı.
Ailemde hiç böyle yok. Sadece bir tek ben böyleyim. İki ablam var. Annem babam upuzun, ablalarım upuzun. Herkes diyor ki bu niye böyle oldu? İşte anneme diyorlar ki Berat neden böyle? Ben de diyorum ki artık şakasına vuruyorum. Bana gelince suyu kesmişler diye. <laughs> Artık dalga, e, çok yoruldum. E, kaderim diyorum, Allah'ın imtihanı diyorum. Kimse inanmıyor. Ben de şakasına diyorum ki artık bana gelince suyu kesmişler.
Hı hı.
İşte ben üveyim diyorum. Annem diyor ki manyak manyak <laughs> konuşma diyor bazen. Yani şakaya vuruyorum. Bir tek hali de benim.
Peki e, bir kere cüce kelimesinden sizin de haberiniz vardı aslında böyle yazacağımdan.
Evet.
Birlikte konuştuk ki en azından buna son kez bunu açılımı yapalım, konuşalım ve bitsin.
Aynen.
Yani burada duysunlar. Şimdi cüce kelimesinden rahatsız oluyor musunuz? Ya da insanların cüceyi ne anlamda söylediğinden mi rahatsız oluyorsunuz?
Evet şöyle, bir önceki röportajımda da zaten söylemiştim.
Bir bunu açıklarsanız çok sevinirim.
Elimden gelse bu cüce kelimesini kaldırırım.
Hı hı.
Nefret ediyorum. Çünkü bana Instagram'da gene linç geldi. Hani sen nefret ediyordun da neden böyle falan. Ama artık özellikle kısa boyluların sesi olmak istiyorum.
Hı hı.
Çünkü kısa boylular deyince ya mutfak geliyor ya da çocuk geliyor akla. Ben bu algıyı yıkmak istiyorum. Çünkü e, kısa deyince anlaşılmıyor. Cücelerin en büyük sorunu iş bulmuyor. İş bulamıyor, iş vermiyorlar.
Evet.
Çünkü başta kendim E diyorlar ki e Berat sen neren engellisin? Rapor almamız çok ama çok zor. Çünkü aklımız yerinde, elimiz ayağımız tutuyor ama boyumuz kısa. Bizim de bize göre zorlukları var. Bizim de sıkıntılarımız var, ağrılarımız var. Ama bunu kimse görmüyor. Herkes bizi sağlam görüyor. Ama biz diyoruz ki yok, iş yok. Mesela siz bir dakikada gidiyorsunuz, biz on beş dakikada gidiyoruz. Sizin bir adımınız bizim on adımımız. Yani bu cüceyi ben istedim. Hani dikkat çekmek için.
Hı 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 hı.
Hani sizle de konuştum. Siz zaten söylemiştiniz.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Ben de hani dikkat çekeceksek artık bu cücelerin sesi olmak istiyorum.
Hı hı.
Hı hı.
Çünkü e, bundan iki üç gün önce Instagram'da bir arkadaşım var, kısa boylu erkek. O da otuz yaşında, sevgili değil. Yanlış anlaşılmasın, hemen benim takipçiler <laughs> yanlış anlıyor.
Evet.
E, şey, e, işe giremiyorlar. E, K P S S sınavına gireceğiz ama engelli atanamıyoruz. Yani çoğumuz atılmıyor.
Hı hı.
E, bizim en büyük sorunumuz iş. İş imkanımız yok. Ben mesela üç seneden beri işsizim. İş arıyorum, iş yok. Mesela ben raporu aldım ama benim ayaklarımda sorun çıktı. Bazı arkadaşlarım, kısa boylu arkadaşlarımın raporu bile yok. Yani çok zor durumda.
Çok fazla mı ülkede Berat Hanım?
Var.
Yani hani bizi belki görmüyoruz, belki haberimiz yok ama.
Ben de bilmiyordum. Instagram'a girdim. üç seneden beri tanımadığım hiç arkadaşım kalmadı Instagram'da. Dostum da var <laughs> kısa boylu, düşmanım da var.
Hı hı.
Yani çok fazla. Bazıları genetik oluyor, aileden geliyor böyle.
Size genetik bir faktör değil.
Ben de genetik yok.
Peki doktor, yani mesela ilk doğduğunuzda doktorlar ne demiş? Yani neden bu şekilde olmuş?
Şöyle Mert Bey, ben doğmuşum, eve getirmişler. Benim hani iki anne, iki ablam uzun olduğu için kundağı bir açıyorlar. Hani altımı mı alacaklardı? Bir şey olmuş işte, kundağı açıyorlar. Baş kısmım büyük, kollar kısa, bacaklar kısa. Bizde şöyledir. Başımız büyük olur, kollar kısa olur, bacak kısmı kısa, bel kısmımız uzun olur. Annem diyor ki bunda bir anormallik var diyor. Bu bir şey, bu çocuk bir şey diyor. Benim iki kızlarım böyle değil diyor, eşitlerdi diyor. Ondan sonra apar topar e, Polatlı Hastanesi'ne götürüyorlar. O zamanın şartları da e, yani bilmiyorlardı, şey yapmıyorlar.
Hı hı.
Orada böyle bilmiyor, etmiyor. Ondan sonra Ankara'ya Sami Ulus'a götürüyorlar. Benim babam rahatsız, aklı başı yerinde değil.
Hı hı.
Hani annem okuması yazması yok ama biz de anneyi biz baba biliriz. Yani annem okuma yazması olmadığı için kendi imkanlarıyla işte sorup soruşturuyor, doktora götürüyor, şey yapıyor. Diyorlar ki kısa. Hani araştırıyorlar, şey yapıyorlar. Sonra beni bir hastaneye götürmüşler. De- deneyeceklermişti. Annem almış, birisi demiş ki bacım bu kızını buradan götür. Sakın hani bunu deney yaparlar. Deney tahtası olacak. Bunu sağ alamazsın. Annem korkudan beni alıyor. Sonra işte aradan zaman geçiyor. Ben hayal meyal hatırlıyorum. Ortanca ablam, e, Nergis ablam, babam biz Sami Ulus'a gittik. Doktor dedi ki milyarda görünen bir hastalık, o da kardeşinizi buldu. Benimkisi milyarda görünen bir hastalıkmış. Ha tedavisi yok, var diyorlar ama çok riskli ameliyat, olur musun? Asla olmam. Büyük de konuşmayayım. Zamanında da hani bana şey yaptı. Annem dedi ki bak dedi, öbür dünyada dedi yakama yapışma dedi. İstiyorsan ameliyat yapayım. Hani bulurum buluştururum. Gerekirse evimi satarım dedi. Şey, Yok yani olmam. Çünkü ben uzmana gittim. Doktor dedi ki yani profesörlere falan götürdü annem. Annemin hakkını asla ama asla ödeyemem. Anne deyince <laughs> gözlerim doluyor. Bu özgüvenimi annemle borçluyum. Ee, iyi ki benim annem yani. O olmasaydı ben buralara gelemezdim. Doktor dedi ki kızım işte dedi. Bir santim uzun olacağına dedi, bir santim kısa ol dedi. Kendi tuvaletine kendin git dedi. Bacağı kırıyorlar böyle. Çok iki sene, üç sene yatıyormuşum, demir takıyorlarmış. Ben istemedim, istemiyorum da yani.
Ee, evet, anne sizin için çok önemli.
Çok önemli.
Anne ve babanıza siz yardımcı oluyorsunuz şu anki e, durumda.
Hı hı. Evet.
Aynı evde kalıyorsunuz.
Hı hı.
Ee, anneniz sizin bu durumunuzdan dolayı üzüldüğü ya da size söylediği ya da çevreden gelen baskılara e, nasıl göğüs geriyor?
Zamanında çok gelmiş. <clears throat> Hatta geçen e, bir olay oldu, sinirlendi. İşte benim e, babam rahatsız olduğu için menenjit hastalığı var babamın. Demişler ki hani artık olmaz çocuk. Hani şey yapmaz falan diye. Kimi de işte iki ablam var ya o zamanın eskinin şeyi. Annem erkek bekliyor diye ben böyle olmuşum. Kimi de diyor hap içti de Berat böyle oldu diyor. Annem diyor ki yemin ederim hap da içmedim diyor. Oğlan da beklemedim diyor.
Ya.
Ben istemem mi diyor. Yani senin böyle olduğunu diyor. İstesem diyor alınacak bir şey olsa da kendi boyumu sana veririm de alırım diyor. Hani annem eee, nasıl bak anne deyince titriyorum çok. Mert Bey yani benim annem çok ama çok çile çekti. Hala da çekiyor. Şu anda guatr kanseri, kalbi var. Ee, geçen sene de hiç iyi olaylar yaşamadık. Benim tek bir hayalim var. Ona ölmeden bir ev almak ve annemin oğlu yok ama desinler ki vay be şu, şimdi diyeceğim yanlış anlaşılacağım. Cüce Berat'a bakar mısınız? Yani Gülseren'in oğlu yok ama bu kız varmış diye. Çünkü ölmeden anneme bir hayalini gerçekleştirmek istiyorum. Eğer Rabbim nasip ederse yani annemi gururlandırmak istiyorum. Ben çok şey çektim. Ben şimdi böyle özgüvenliyim ama ben parayı at- alırdım, atardım. Annem dedi ki gideceksin. O ekmek alınacak. Yok derdim, almazdım. Durumumuz da yok. Benim annem köfte satıyor. Sırf ben milletin içine çıkmayayım, bakkala çıkmayayım diye parayı atardım. Annem derdi ki o ekmek alınacak. Düğünlere giderdim ben böyle kısardım böyle. Utanırdım biri bana bakmasın, şey yapmasın falan diye. Annem beni alırdı halayın başına gideceksin. Ondan sonra arkadaşlarıma şey yapardım. Annem hayır gideceksin. O mesela yemeğe mi? Sen de gideceksin. O şeylere sen de katılacaksın. Öyle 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 açtı. Şimdi annem diyor ki keşke açmadan gideydim.
<laughs>
Şimdi ta Isparta'ya geliyorum.
Buradan da selam gönderelim kendisine de.
Selam olsun.
Bence gurur duyulacak birisiniz.
Aynen.
Ve bunu da annenize borçlu olmanız çok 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 kıymetli.
Ben hani önce Allah sonra annem.
Hı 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 hı. Peki, eee, şimdi biraz eee, daha artık özel konulara girelim. Yani özel konulara derken duygusal konuyu bir tarafa bırakalım. Anne bizim için duygusal.
Aynen. Çünkü ağlıyor.
Evet, eee, şunu sormak istiyorum. Eee, direkt hatta şöyle, boyunuz kaç santim şu an?
Hiç bilmiyorum.
Hiç ölçmediniz mi?
Ölçmedim, ölçmek de istemiyorum. Herkes diyor ki ne kadar saçma.
Aa.
Ölçmedim, ölçmek de istemiyorum. Bu da benim bir takıntım var.
Hı hı.
İster bir metreyimdir, ister yarım metreyimdir, ister iki metreyimdir. Hiç ölçmedim.
Hı hı.
Ee, hatta şey lisedeydi herhalde. Lise miydi, ortaokulda mıydı? Hemşire geldi. İlla boyun ölçülecek dedi. Kaçtım. Sırf millet e, şey boyumu öğrenecekti. Hiç merak da etmiyorum.
Hı hı, hı hı. Peki, e, bu arada şunu da söyleyeyim, gelen soruları soruyorum. Kendi kafamdan soru sormuyorum. Onu da bir kez daha söyleyeyim. Yeni abone olup böyle hani hakaret edecek olanların ön- önünü bu, bu şekilde kapatalım.
Soruları çok merak ediyorum.
Peki, e, bir cümle var. Sanırım siz bunu kurmuşsunuz ve takipçilerinizin bir sorusu da bu aynı şekilde. Şimdi, e, neden cüce biriyle evlenmek değil de neden işte boy oranı işte daha e, normal ve üstünde olan birisiyle evlenmek istiyor?
Neden? Bunu yüzlerce, binlerce kez söyledim. Gene söylemeye devam edeceğim. Lafımın da arkasındayım ama büyük de konuşmak istemiyorum. Allah'ın takdiri. Ben kısa boyluyla değil, genetik birisiyle evlenmek istemiyorum. Hani şöyle Mert Bey, bir yaşayan bilir, bir çeken bilir.
Hı hı.
Size davulun sesi uzaktan hoş gelir. Çünkü benim yaşadığımı bir tek ben biliyorum. Çünkü anne baba kısa olduğu zaman çocuklar kısa oluyor. Ha, evlenen arkadaşlara da şöyle parantez açıyorum. Rabbim bir ömür boyu mutluluklar, çocuklarına şifa versin. Gözüm yok, gözüm varsa gözüm çıksın yani böyle. Çünkü çok <laughs> linçleniyorum.
Hı hı.
Hani kıskanmıyorum da. Aksine onlar evlendi diye onların hani cesaretine eğiliyorum. Ben ben o cesarette değilim çünkü anne baba kısa olduğu zaman çocuklar da kısa oluyor. Hadi kısayı da geç. Yani çocuklarda mutlaka çocuk dünyaya gelir gelmez hastaneyle tanışıyor. İşte yaşıtları gibi yürüyemiyor, konuşamıyor, geç yürüyor, geç konuşuyor. Yani çünkü ben yarımım zaten. E, kocam da yarım olacak, karşı taraf da yarım olacak. E, benim annem babam zaten yaşlı. Hani bize kim bakacak? Ben çocuğuma nasıl bakacağım? Yani yarın bir gün ben ne yollardan geçtiysem benim çocuğum da aynısını ge- geçecek. Sevecek, sevilmeyecek, imkansız aşk olacak. Dışarıya çıktığı zaman aa cüceye bak, aa şuna bak, iş bulamayacak. Yani Böyle söylüyorum. E seni kusura bakma da sana kimse bakmaz. Hani illa bir herkes evlenecek diye bir kanun da yok. Ben hani kısa boylu da bu yüzden bazıları hani bazı görünen aileler var.
Hı hı.
Çocukları mesela görülüyor. Ama bazı arkadaşlarımın çocukları da bilinmeyenler de var. Ben hepsiyle konuşuyorum. Yurt içi, yurt dışı bütün hepsini araştırdım, görüyorum, şey yapıyorum yani. Benim çocuğumun aynı acılarını çekmesini istemiyorum.
Aslında siz eee, kısa boylu biriyle eee, evlenmek değil, aslında sizin söylemeye çalıştığınız şey zorluklarınızı çocuğunuzun yaşamaması için bunu istiyorsunuz.
Gel. Gel. Ki o bir de bizim gibi olmayacak. O direkt ameliyatlarla karşılaşacak.
Evet, evet,
Çünkü anne kısa, baba kısa olduğu zaman genler ne oluyor? E bunların ikisi de hastalıklı oluyor. E çok şükür Allah benim şu anda sağlığım, bir belim ağrıyor ayrı bir şey. Ama e ne oluyor çocukta diğerlerin hani kendi yaşıtlarından gerileme var.
evet.
Benim içim gider. Ben dayan ben annem gibi güçlü değilim. Ben yapamam. Allah'a büyük konuşmam. Hani herkes evlenecek diye bir kanun da yok.
Tabii ki canım, yani bir öncelikle bu kısmet işi inananlar için.
Hani kısmet. Ha belki de ben çıkacağım, evleneceğim. Hani kısa boylu da evleneceğim.
Tabii ki.
Hiç bilmiyorum. Ama şu anda düşünüyor musun? Hayır, asla düşünmüyorum.
Peki Berat Hanım, konuşurken bir şey söylediniz. E, o da benim gibi belki sevilecek ama sevilmeyecek.
Evet.
Belki imkansız aşklar yaşayacak. Ee, insanları en çok yaralayan şeylerden bir tanesi de aslında sevdiği insanlardan e, negatif bir geri bildirim almaktan ziyade daha acıtıcı ya da dalga geçici şeyler belki de.
Evet, hepsini yaşadım. Hala da devam.
Onu soracaktım. Yani böyle o saf duyguyla hissettiğiniz kişiden e, negatifin de o dalga boyutunu aldınız mı? Mesela en canınızı acıtan şey ne oldu?
Mesela yani diğer erkekler bizi şey görüyor.
Seks objesi olarak.
Aynen. Çünkü dalga geçiyor. La oğlum seninkisi geliyor. Bak bak. İşte dalga geçiyor. Ay bu kim ki? Bunu seveceğiz. İşte yok alem karşı gelir. İşte ben seni seviyorum. Ben seni ölüyorum. Ama işte niye? Benim ailem istemiyor. Ben annemi çiğneyemem. İşte ben babamı çiğneyemem. Ben şöyle yapamam. Senden utanmıyorum. E ben diyorum ki mesela zamanında çok oldu. Hadi kafeye falan gidelim. Ya işte kafe çok şey sıkılıyorum. İşte kafeye vereceğimiz parayı gel evde bir şeyler alalım ya da arabada. Amaç niyet belli.
Peki bu konuyla alakalı aşık olduğunuz birinden aldınız mı böyle bir cevap?
Yok, hiç almadım. Sadece dalga geçtiler. Sen kimsin ki seni sevelim dediler.
E, cinsel e, obje olarak mesela insanların sizinle iletişime geçtiği oldu mu? Hani seninle bir şeyler yaşayalım şu falan filan diye. Hani özellikle bu boydaki mesela hani ne bileyim işte ben de böyle birini arıyordum ya da şöyle böyle ya da seninle şunu yaşayalım deyip sadece cinsel odaklı çok fazla e, şey alıyor musunuz?
Oldu.
Mesaj alıyor musunuz?
Valla bu ara duruldum hatta ama bir ara Instagram'da çok <laughs> özellikle yaşlılardan bir de böyle yani aldım, çok aldım. Hala da alıyorum yani. Direkt engelliyorum. Çünkü amaç niyet belli.
Hı hı.
Ben erkeklere güvenemiyorum. Ki bir kere de canım yandığı için yani birini çok sevdim.
Hı hı.
Olmadı. Yani
Bu sebeplerden dolayı mı olmadı?
yo, onunla anlaşamadık. O da engelliydi ama benim gibi değildi mesela.
Hı hı. Hı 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 hı.
Hani çok sevdim ama anlaşamadık.
Ne olmadı?
Olmadı. Hani güvenemiyorum artık.
Hı hı. Şeyi de sormak istiyorum. Ee, şunu sormuşlar. E, Berat nereden para kazanıyor? Berat e, parayı nereden buluyor? Ee, hani biliyorsunuz biz milletin e, cüzdanını, yatak odasını, onu bunu merak ediyoruz niye bilmiyorum ama e, bir de şimdi YouTube faktörü de var ya, hep insanlar bizi biliyorsunuz ki milyoner olarak e, bildikleri için.
<laughs> Dileniyor. Tabii. <clears throat>
O yüzden biraz bunlara da açıklık getirelim istiyorum.
Dileniyorum.
<laughs>